Merhaba, hiç gökyüzüne bakıp neden mavi diye düşündünüz mü? Aslında bu sorunun cevabı hem ışığın doğasıyla hem de atmosferimizle yakından ilgili. Hadi gelin birlikte gökyüzünün neden mavi göründüğünü keşfedelim. Öncelikle bilmemiz gereken şey şu: güneşten gelen ışık aslında beyazdır. Ama bu beyaz ışık içinde kırmızıdan kadar tüm renkleri barındırır, tıpkı bir prizmanın beyaz ışığı renkleri ayırması gibi. Güneş ışığı atmosferimize girdiğinde havada bulunan oksijen ve azot moleküllerine çarpar. İşte bu noktada Rayleigh saçılması dediğimiz bir olay devreye girer. Bu olayda ışığın kısa dalga boyları yani mor ve mavi tonlar daha fazla saçılırken kırmızı gibi uzun dalga boyları daha az dağılır. Ama şimdi diyeceksiniz ki madem mor ışık daha fazla saçılıyor, neden gökyüzü mor değil? Çok haklısınız. Bunun cevabı da gözlerimizde gizli. Gözlerimiz mavi renge mor renkten daha duyarlıdır. Ayrıca güneşten gelen ışıkta mor dalga boyu daha az bulunur. Bu yüzden biz gökyüzünü mavi olarak algılarız. Günün farklı saatlerinde gökyüzünün renginin değişmesinin nedeni de bu saçılma olayına bağlı. Örneğin gün batımında güneş ufka yaklaştığında ışık atmosferde daha uzun bir yol kat eder. Kısa dalga boylu mavi ışık daha fazla saçılır ve yolda kaybolur. Bu yüzden gökyüzü turuncu ve kırmızı tonlarında görünür. Yani gökyüzünün mavi olmasının nedeni ışığın atmosferde saçılma şekli ve gözlerimizin algısıdır. Her baktığımızda gördüğümüz o güzel mavilik aslında fiziğin ve biyolojinin harika bir işbirliğidir. Eğer bu tarz bilimsel konuları seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.